Arif!
Gidelim buradan. Kapa sırtını. Bu kadar kolay mı teslim edersin kendini? Şükret ki aklın başında. Başkası olsaydı bu fırsatı kaçırmazdı herhalde.
Arif, sen beni ne sanıyorsun?
Tanımıyorum seni. O sersem arkadaşlarına benzemiyorsun. Cici bir kıza benziyorsun ama... hiç tanımadığın bir erkeğe bu kadar iyi davranman akıllılık değil. Hadi, hadi ağlama bakalım. Kaba konuştumsa affet, senin iyiliğin için. Hadi çıkalım buradan. Sinir bir yer, hadi.
Haklısın Arif, bazen çocukça şeyler yapıyorum. Belki rahat yaşadığım, belki de şımartıldığım için. Bazen öyle çocukluklar yapıyorum ki tanımayan biri hafiflik sayabilir.
Arkadaşlarında da iş yok, kusura bakma benden söylemesi.
Herhalde haklısın Arif, ama inan bana sana gösterdiğim yakınlığı arkadaşlarımdan hiçbirine göstermedim. Dürüst bir insansın sen.
Nereden biliyorsun? <laughs> Belki de değilim.
Hmm, korkutamazsın beni. Sen rastladığım insanların en efendisisin. Gene ne oldu Arif? Kötü bir şey mi söyledim?
Yok bir şey. Seni evine götürmeliydim. Çocukluk ediyoruz galiba.
İstersen götür ama ben mutluyum burada.
Donacaksın.
Öyle mutluyum ki donsam da gam yemem.
Kusura bakma ben <laughs> çok, çok üşüdüm.
Ayak yere basma, top çalmaz!
Son bir çocukluk daha yapalım mı?
Yapalım, nedir?
Dükkanlar açılır açılmaz birer nişan yüzüğü takalım. Öyle korkuyla bakma, bu da bir oyun işte.
E, Çiğdem.
Oyun bozanlık yok.
E, Çiğdem, daha beni hiç tanımıyorsun ki.
Bayılıyorum ukalalığına ama bu kadarı fazla.
Ee,
Ne söyleyeceğini biliyorum, hiç söyleme.
Evlatlarım, aşk ciddiyet isteyen bir şeydir. İnsanların birbirlerini tanımaları için en az birkaç asır birlikte yaşamaları, en az bin sene birbirlerini tartıp biçmeleri...
Bin sene sonra beğenmezsen almazsın beni. Beğenir alırsan muayenehanende hasta bakıcın olurum. Hem karın hem hasta bakıcın. Arif, bakma bana öyle. Yoksa bana güvenmiyor musun?
e, güven meselesi değil.
E sen bana, ben sana güvendikten sonra...
E, benim için hava hoş.
<laughs>
İki yüz lira efendim. Bende para yok, sok cebime.
Arif, gene bir hata mı yaptım yoksa?
Çiğdem, e, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Ben aslında şey, yani bu işin şakaya gelir tarafı yok. Yani ben aslında...
Ne geveliyorsun Arif?
E, saat kaç?
Dokuza çeyrek var.
İmtihanım, imtihanım vardı benim, e, dokuzda.
Kaçta? Ah! Ha, taksi! Daha dokuza çeyrek var, yetişirsin. Akşam saat beşte Laleli'deki kahvede buluşup bize gidelim, bizimkilerle de tanışırsın.
E, sen...
Ben vasıta bulurum, hadi geç kalıyorsun.
Nereye?
Köşeyi dönünce dur abi. Param yok abi.
Sen benden alay mı ediyorsun? Paran yoksa ne diye taksiye bindin? Daha siftah bile etmedik.
Karambola geldik abi, bir karamboldur, oldu işte. Al, cebimdeki son meteliğim bu.
Ha.
Biraz daha konuşursan dayak yersin.
Saat kaç kardeşim? Dokuzu çeyrek geçiyor. Hmm, eşek kafalı Arif, eşek kafalı. Helal olsun.
Saime Hanım ortalığı bir ververeye verdi ki sorma. Neyse ki baban imtihan olduğunu hatırladı. Ders çalışmaya kalmıştır, merak etme diyerekten yatıştırdı.
Ee, sağ olasın Salih.
İmtihan iyi geçti mi?
İyi geçti.
Allah iyiliğini versin emi. Ayol meraktan öldük. Neredeydin be doktor? Vallahi ananın gözüne bütün gece uyku girmedi. Ya bir şeyin altında kaldıysa, ya başına bir hal geldiyse diye dövündü de dövündü. Hadi hadi doğrusunu söyle. Yoksa çapkınlığa mı kaldın ha?
Ayıptır Azize abla, bu ne biçim söz? Ders çalışmaktan imanımız gevredi.
Abo, kırk yılın başı bir şaka edelim dedik. Ayol biz senin huyunu suyunu bilmez miyiz? Tövbe tövbe! Deli mi ne?